Bir canlı açtık. Elim titriyor. İki tane daha takacağız buraya kardeşim. İki tane daha taktım tamam. Şuranın görüntüsü nasıl? Şöyle. Görüntü iyi ya. Arkadaşlar pazar günü herkesi bekleriz. Saat sekiz buçukta. Bir deneme yapalım dedik arkadaşlar. Bir açtık da baksana kardeş. Aleykümselam. Görüntü nasıl arkadaşlar, abiler, kardeşlerim? Görüntü biraz zayıf gibi ya. Teşekkürler kardeşim. Abiler, kardeşlerim, tanıdıklar, görüntü nasıl arkadaşlar? Bir lamba sistemini değiştirdik de arkadaşlar. İyi mi kardeş? Getir bakayım.
Buna mı bağlı?
Bakayım. Navuz amca lamba sistemini değiştirdik de.
Soluk.
Biraz görüntü zayıf.
Koli bandı var mı? O şeye baksana.
Şuradan daha güzel çıkıyor. Doğru.
Gene de alırsan buradan şuraya biraz.
Dükkanı gösterelim belki. Çalıştığımız mekan.
Ben Boyacı Nuh abi.
Boyacı Nuh abi.
Suriyeli Beşar.
Canlı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, dükkanları da gösterelim. Ustaları da gösterelim.
Sigara çeker çek. Ayar yaparken çek. Bunu geç.
Ayar yaparken çekelim. Erdi.
Bozuk falan var mı?
Ne Ahmet?
Gönderdik ya. Raza'yı gönderdiydik ya. Müşteri demiş ki tam istediğim gibi olmuş demiş. Burada bunu ısırıyor dedim ne? Tamam mı? Yok yok şey şey. Sen Metin Metin. Evet. Abi kocaman da alacağım tamam mı?
Mahmut. Burada teşhir arkadaşlar. Burada mekan. Gel çek şurada benim şöyle. Tut benim şöyle bir şey. Çek mekanı. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burayı göstermedik. Neyse artık yapmayalım. Evet arkadaşlar, burada yazarı. Mekan. Ankara Siteler Ereğli Caddesi kardeşim. kırk üçe. Mobilya lazım olan, ihtiyacı olan her türlü özel sipariş yapılır arkadaşlar. Birer tane daha takarsak on numara olacak. Hiç yandıkça düzeliyor da.
Arkadaşlar pazar günü herkese bekleriz. Hoşça kalın.